Ay. Ya ne oluyor ya? On kere aradın, on. Sürekli böyle gidip gelmen şüphe uyandıracak.
Melis, bak sürekli plan kurup belayı üstümüze atıyorsun. Bir kere aradığımda daha şu telefonu ya. Başımız belada.
Ne zaman başımız belada olmadı ki? Ne oldu yine?
Sabah teyzemi ziyarete gittim. Yani Allah var şimdi çok iyi intihar etmiş insan rolü yapıyor. Ama Ege bu intihar içinden şüphelenmiş.
Nasıl ya?
Photoshop yaptığımız fotoğrafın peşine düşmüş. Yani gerçek mi değil mi onu araştırıyor.
Na- nasıl yani?
Ya kızım nasıl nasıl deyip durma sen de bozuk plak gibi. Ne olacaktı başka ha? Eniştemle teyzemin boşanmasını istiyor işte. Bak Ege kanıt olmadan hiçbir şeyin peşine düşmez. Hallet bu işi. Fotoğrafın Photoshop olduğunu öğrenirse önce annesini çözer. Sonra bu ipin ucu bize gelir.
Uf, tamam. Tamam halledeceğim.
Güzel. Ha. Bu arada bu Bülent amcayla Feraye teyzede durumlar nasıl?
İyi. De niye soruyorsun?
Yani dün Zeynep kavga ettiler dedi. Hatta boşanma lafı mı ne geçmiş?
Boşanma mı?
Hı.
Nereden çıktı ya?
Bilmiyorum ki. Ama ben o sıra Zeynep'in gözlerinde kaybolmakla meşguldüm. O yüzden çok dinleyemedim.
Boşanma nereden çıktı ya?
Neyse şimdi bak bizim için önemli olan fotoğraf mevzusu. Tamam? Hallet bu işi. Yoksa bir daha Ege'nin yüzünü göremezsin söyleyeyim. Hadi haber ver bana.
Tamam. Ne boşanması ya? Umarım o Zeynep beslemesi yüzünden değildir.
Heh, bu iyi. Alo. Kiralık bir artı bir daire için aramıştım. Ne kadar dediniz? Beş bin mi? Ama burada üç bin beş yüz yazıyor. Ha, o tutuldu. Başka daire diyorsunuz. Tamam, peki teşekkür ederim.
Selam. Zeynep.
Ah, elim yandı.
Sıcak mıydı? Dur dur öyle yapma. Krem var mı yanında?
Ne var?
Tamam ver hemen. Burası mı? Havayla temasını kesmek lazım.
Şimdi oldu. Biraz böyle kalsın. Daha iyi misin?
Biraz yanıyor ama iyiyim.
Zamanla geçer. Merak etme.
Geçer mi?
Zamanla neler geçmedi ki? Zeynep, evlilik teklifinden sonra konuşamadık. Sonra da annemin durumu ortaya çıktı. Ama şunu bilmeni istiyorum. Bana hayır dediğin için asla kızgın değilim sana.
Ege, ben...
Biliyorum. Daha okulun başındasın. İlk dönemin pek iyi geçmedi. Yeni bir şehre geldim. Yeni insanlar seni zorladı. Biliyorum. Ben de karabasan gibi çöktüm üstüne.
Sen olmasan ben burada olmazdım. Sen benim hayatımı kurtardın.
Kendiminkini kurtaramadım ama. Hayatını benimle geçirmek istemiyorsun. Anladım.
Ege.
Lütfen izin ver. Sana yaptığım evlilik teklifi kadar zor bunları konuşmak benim için. Sen bana hayır demiş olsan da ben hala seni seviyorum. Bir gün yine ellerimiz buluşur mu bilmiyorum. Ama ne olursa olsun seni seviyorum.
Ege, ben...
Hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Ben çok büyük bir hata yaptım. Seni suçladım. Kalbini kırdım. Bana hayır demekle yerden göğe kadar haklısın.
Ege, ben o gün
Selam.
Selam. Neyse. Benim okula gitmem gerekiyor. Sonra konuşuruz.
Elin mi yandı senin?
elim iyi ama kalbim... Eli...
Biraz dertleşmeye ihtiyacım var sanki. Konuşmak ister misin?
Ege bana evlenme teklifi etti.
Biliyorum. Yani Sağır Sultan bile duydu. Da sen hayır demişsin.
Evet, önce hayır dedim. Ama sonra nasıl bir aptallık yaptığımı anladım.
Ne olursa olsun Ege'ye çok aşığım ben. Biliyor musun? Çocukluktan beri hayalini kurduğum bir aşktı bu. Ege'yi sanki hayallerimden tanıyor gibiyim. Çok dürüst bir insan. Özü sözü bir.
Yani gecekonduda ne kadar sana inanmamış olsa da öyledir Ege.
O gün için defalarca özür diledi zaten benden. Ama ben aptallık ettim. Gurur yaptım. Ayrıca bu benim için dezavantaj ama çok da yakışıklı.
Evet. Yani kızlar hep peşindedir.
Evet. Ayrıca çok etkileyici birisi. Bakışları, gülüşü.
Neyse. Evlilik teklifine evet demek için eve döndüm diyordun.
Evet döndüm. Ne olacaksa olsun dedim. Sonu nereye varacaksa varsın. Ama Ege yoktu. Sonradan öğrendim ki Belkıs Hanım intihara kalkışmış. O da oraya gitmiş.
Tabii. Senin geri döndüğünden haberi de yok.
Evet söyleyecektim. Ama her şey o kadar karışık ki susmak daha mantıklı geldi. Ege'nin hayatı, benim hayatım.
Haklısın. Ya bir de şöyle oluyor şimdi. Bazı şeylerin üstünden zaman geçince onu geri döndüremiyorsun.
Öyle. Zaten benim ilgilenmem gereken başka sorunlarım var. Önce onları halletmem lazım. İş bulmak gibi, ev bulmak gibi.
İş demişken bu arada bugün patronla konuşacağım senin için, haberin olsun.
Ben de birkaç yere burs için başvurdum. Okulu burslu kazandım ama oradan aldığım burs neredeyse kirayı bile karşılamıyor.
Ya bu arada bunlardan ev bulmak birazcık zor olabilir. Çünkü çoğu sahte ilan, yem atarlar, ucuz fiyat verirler. Sonra sen oraya bakmaya gidersin, hop orası tutuldu deyip başka bir yer vermeye çalışırlar.
Farkındayım. Yani hangi ilanı arasam ya tutulmuş ya da iki katı fiyat söylüyorlar.
Tanıdık emlakçı var bu arada.
Ay, gerek yok, sağ ol. Sen işi halletsen çok iyi olur.
Bak, geçen yaşadıklarını unutma Zeynep. Yine böyle emlakçıya falan gideceksen mutlaka haber ver, olur mu?
Merak etme. Zaten önce para kazanmam lazım. Görüşürüz.
Hoşça kal. Merak etme Meliha. Sana Ege'yi unutturacağım. Gözlerin eskisi gibi gülmeye başlayacak.